Geleneksel mimaride çalışan bir sanallaştırma platformunda en temelde bir adet host bulunmaktadır. Bu host üzerinde bulunan network, işlemci ve bellekler en temel bilgi işlem kaynaklarımızdır. Host üzerinde bulunan veri depolama havuzuysa şirket ihtiyaçlarına bağlı olarak yerel diskler üzerinde ya da harici veri depolama ünitelerinde çalışabilmektedir. Host üzerine yükleyecek olduğumuz HyperVisor işletim sistemi ile fiziksel kaynaklarımızı mantıksal kaynaklara dönüştürebilmekteyiz. Fiziksel bellek, işlemci ve network kartı HyperVisor yardımıyla fiziksel kaynaktan mantıksal kaynağa dönüşüme uğrayacaktır. Tek bir fiziksel kaynağı birden fazla sanal kaynağa dönüştürebilmekteyiz. Sanal diskleri ise genellikle harici veri depolama havuzları üzerinde çalıştırmaktayız. HyperVisor işletim sistemi ise genellikle host üzerinde bulunan yerel diskler üzerinde çalışmaktadır. Sanal makine üzerinde bulunan sanal disklerin bağlantılarını burada görebilmektesiniz. Host üzerinde oluşacak bir problemde network kartının bozulması, işlemci, bellek ya da anakartın bozulması ya da fiziksel veri depolama havuzunun bozulması sanal makinenin çalışmasına etki edecektir. Sanallaştırma platformları artık iş kritik sanal sunuculara da ev sahipliği yapabilmekte. Hizmet kesintisinin önüne geçebilmek için genellikle birden fazla fiziksel sunucuya sanal sunucularımızı paylaştırmaktayız. Bu fiziksel sunucuların aynı marka ve model olması önerilse bile farklı marka ve model sunucular da aynı cluster içerisinde çalışabilmektedir. HyperVisor seviyesinde bir cluster yapıldığı zaman yerel diskler kullanılamaz. HyperVisor seviyesinde bir cluster yapmak için kullanılması gerekli olan veri depolama havuzu paylaşılmış bir veri depolama havuzu olması gerekmektedir. Ve paylaşılmış veri depolama havuzu da bütün hostlar tarafından ortak bir şekilde kullanılmalıdır. Bu mimariye bizler Host to Host Cluster demekteyiz. Günümüz sanallaştırma teknolojileri olan Microsoft Hyper-V, Citrix Xen Server ve Vmware E S X Server bu cluster mimarisini desteklemektedir. Bu cluster türünün ana amacı cluster kümesi içerisinde bulunan birden fazla hostun iş yüklerini paylaşmasıdır. Kaynak paylaşımları eşit olabileceği gibi dengesiz bir dağılıma da sahip olabilirler. İş ihtiyaçlarımıza bağlı olarak hostlar aynı cluster kümesi içerisinde aktif aktif ya da aktif pasif çalışabilirler.
Bazı ihtiyaçlarda rezerve hostlar da yapılmakta ve bu hostlar küme içerisinde bulunsa bile aktif iş yüküne sahip olmayan hostlardır. Bilgi işlem kaynaklarımız üzerinde bir problem her zaman olabilir. Bu bazen bir birimde, bazen de bütün sunucu seviyesinde oluşabilir. HyperVisor de bir işletim sistemidir ve Hypervisor'un işletim sistemi de bozulabilir. Böyle bir durumda host üzerinde çalışmakta olan sanal sunucular power off olacak ve cluster kümesi içerisinde bulunan diğer oyuncu bu sanal sunuculara ev sahipliği yapacaktır. Host to host cluster mimarisi doğru bir şekilde yapılandırıldığı zaman bütün sanal sunucular en az kesintiyle çalışmaya devam edecek ve hizmet kesinti sürelerimiz de en az seviyede oluşacaktır. Doğru bir yapılandırma sonrasında S L A sürelerimizi yukarıya çekebilmekteyiz.